Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi köpeklerimize ee, yemeklerini vereceğim. Burada et suyumuz var. Burada da çok bayat say sayılmayacak kadar şeyimiz var. İnşallah kamera açısını doğru ayarlamışımdır arkadaşlar. Köpeklerimizin karnını doyurup bakalım yapabilirsem, gidebilirsem arkadaşlar, Türkiye'de belki de dünyada ilk defa yapılmış bir şeye kullanacağım. Ee, köpeklerimizle ufak bir orman gezintisi yapacağız. Gece şu anda akşam saat on civarı falan. Yani belki o kadar yoktur. Bu şekilde ekmeklerimizi kıyacağız. Çünkü köpeklere ne veriyorsun diye soruyordunuz. Bu şekilde arkadaşlar et suyuyla karıştıracağız. Sıcak bir şekilde şöyle koyacağım. Tabi et de var arkadaşlar. Heh. Şimdi meşhur karıştırma aletim teraziyle güzel bir şekilde karıştıracağım. Eğer şayet şey az gelirse, ekmeği az gelirse buradan takviye yapıyorum arkadaşlar. Sabah akşam beş köpek var. Yavrulara birer tane ekmek fazla geliyor arkadaşlar. Ee, o yüzden ama ben üç tane onlara, bir tane bozo, iki tane de e, normalde şeye kıyıyorum. Ee, paşaya. Şöyle güzel gibi karıştıracağız. Tabi inşallah kamera çekiyordur. Bir ekmek daha atayım. Tabi sayısını, şu an şeyin sayısını çok da bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Şey demedik. Bir şey yapacağız dedik. Ne yapacağımızı söylemedik arkadaşlar. Fotokapanımızı ee, gece görüş kamerası gibi kullanacağız. Bakalım, bir şey deneyeceğim. <laughs> Denemek güzeldir. Olacak mı? Orasını tam bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah olur. Olacağına eminim de hareket için yetersiz olabilir.
Terazimizi. Evet, şöyle kamerayı alayım arkadaşlar. Tabi gece olduğu için çok da görünmüyor. Bu şekilde müthiş bir şekilde oldu. Şimdi köpeklerimize vereceğim. Tabi dışarısı biraz karanlık arkadaşlar. Köpeklerin yanına gideyim, kaydıma başlayacağım. Evet arkadaşlar. İnşallah sesimi çekiyordur. Bu şekilde fotokapanımızı kullanmaya çalışacağız. Bakalım şu anda köpeklerimiz yal yiyor. Ortam zifiri karanlık. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi çok hareket ettirmememiz lazım. Görüntünün güzel çıkması için. Şimdi kurtçuya, e, paşaya gideceğim. Paşa. Ye oğlum. Gel. Evet, zifiri karanlıkta bu şekilde çekiyor. Sanırsam paşa biraz kızılötesinden şikayetçi. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten zifiri bir karanlık. Evet, paşa bayağı yemişti. Bu şekilde <laughs> kamerayı kullanacağız. Arkadaşlar beyin bedava. <laughs> İnşallah sesi de çekiyordur. Sesi de çekerse çok güzel. Sesi çekiyordu da hani ses algılama şeyi var. Şu anda yiyor arkadaşlar. Yemeklerini yesinler. Onları ormana götüreceğim. Evet. Gece. Bakalım. Evet arkadaşlar. Köpeklerimiz İnşallah bir şeyler görünüyordur. <laughs> Ge gece, gece daha fırtına gibiler. Şöyle biraz gezeceğiz bakalım. Hadi oğlum. Tabi ışık yapmazsam hiçbir şey görünmeyebilir. Oğlum. Ne gördünüz? Oğlum. Arkadaşlar buraya bazen kurt geliyor. Açılın lan hadi. Hadi. Hadi oğlum. Paşa. Kamerayı biraz yukarı kaldırayım.
Hadi oğlum. Arkadaşlar biraz idare edin. Çünkü yeterince şeyim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Daha ben şeyi hiç çıkarken görmedim. Eee kurtçuyu çıkarken görmedim. Hadi oğlum. Ava gidiyoruz lan. Aslanlarımla ava gidiyorum. Gelin. Yıkacağız ortalığı. Hadi oğlum. Hadi aslanım, akalım alemlere. Bakalım çekimlerimiz nasıl devam edecek. Hadi, hadi askerlerim. Beni yalnız bırakmayın hadi. Hadi oğlum, oğlum. Hadi oğlum. Gelin, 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 gelin. İnşallah güzel çıkar arkadaşlar. Dağlıya bak dağlıya. <laughs> Aslanım benim be. Lan oğlum sen gece de farklısın. Gündüz de. Biraz şöyle dolanacağız. Şimdi arkadaşlar ellerim full dolu. Fotokapanı e, açacağım. Fotokapanla devam edeceğim ama fotokapanı belime bağladım. Şimdi bakın ışığı söndürsem şu ışıklar haricinde başka ışık yok. Hadi oğlum. Gelin. Oğlum ha. Tut tut. Kurtların peşine dalıyoruz lan. Evet. Şimdi şöyle karanlığa doğru fotokapanımızı çalıştıracağız. Işığı söndürüyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey vardır. Evet. Sön oğlum sön. Evet. Işığı söndürdüm. Şimdi arkadaşlar tabi fotokapanda bir şey görünmüyor. Fotokapanla kaydıma devam edeceğim. Çünkü artık zifiri karanlık oldu. Sizi çok karanlık izletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an ortam zifiri karanlık. Kameranın önüne gelen şey ne lan? Ha. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle tutacağım. Evet. Fotokapanımızı <laughs> kızılötesi olarak, olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Ancak bu arkadaşlar bunu ancak bir Türk yapar. Silahım. Evet. Dağlı. Şöyle aşağılara doğru tutacağım. Bakalım bir şeyler var mı? Evet arkadaşlar.
Fotokapanımızın mesafesinde bir şey yok. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet, dağlı. Şu ışık insanın gözünü alıyor arkadaşlar. Fotokapanın kızılötesi ışığı. Normalde şöyle durması lazım galiba. Evet. Geçen akşam arkadaş burada kurt ulamış dedi. Evet. Bozok bir şey gördü. Ne gördün oğlum aşağıda? Bozok aşağıda bir şey gördü arkadaşlar. Aferin oğlum. Aferin. Bozok bir şey hissediyor ama. Ne hissediyor? Geçen, geçen burada kurt uluyormuş. Vallahi arkadaşlar ben de tırsmaya başladım. Kaydımız devam ediyormuş. Işık, ışık yakacağım. Bozok bir şey verdi. Ama ne verdi? Şöyle bir ışık yakacağım. Şurada bir çıtırtı oldu. Kurtçu. Kurtçu daha arkadaşlar. Şey paşa. Orada yatıyor. Biraz geri planda kaldı. Nedenini anlamadım. Dur oğlum dur, sön. Sön lan. Şimdi çarpacağım. Evet. Şöyle biraz ormanın derinliklerine doğru gidelim ama arkadaşlar tüfek var. Şey var. Yani biraz sıkıntı, açık konuşayım. Şimdi gidiyoruz bakalım. Köpeklerimiz geliyor. İnşallah güzel çıkar.
Allah ben test ederim. Kurtçu. Hem de çok pis test ederim aslanım. Öyle. İlk önce bir erkek olacaksınız lan. Adam olacaksınız. Haydi göreyim. Lan kurtçu korkuyor mu lan? Niye gelmiyor oğlum? Paşa. Niye gelmiyorsun aslanım? Hayırdır? Evet. Arkadaşlar kameranın öyle çektiğine bakmayın. Zifiri karanlık şu anda. Önümü zor görüyorum. Ay ışık ama ayın ışığı hiç gelmiyor. Bulut var. Bakın. <laughs> Köpeklerim hani şey gibi gözüküyor. İşte az önce bir video izledim. <laughs> Arkadaşlar birisi demiş ki bunu Türkiye'de ilk yapıyoruz. Hani işte kurt izi falan köpeklere şey yaptırıyorlar. Ulan Türkiye'de bir ilk varsa o da budur ha. Fotokapanı <laughs> kızılötesi olarak kullanıyoruz. Dağlıya bak dağlıya. Köpekler bir şey hissediyor. Hadi oğlum. Ana ana. Arkadaşlar tek başımayım. Bu kadar <laughs> bu kadar elimde alet varken tüfeğe kaldırıp atamam bile. Aniden bir kurt çıksa. Ama şey biraz pasif kaldı. Hani bir dağlı kadar olamadılar mesela. Bak dağlı kokluyor, mokluyor. Bir şeyler yapıyor ama niyeyse paşa biraz geri planda kaldı arkadaşlar. Hayırdır oğlum? Niye böyle bir şey yaptınız? Evet, bozok da kokluyor. Ama paşa, neredesin paşa? Bizi böyle yalnız mı bırakacaksın oğlum? Paşa korktu. Paşa nerede lan? Aha şu mu? Aha oradaymış arkadaşlar.
Evet, orada bir şey var. Ne gördünüz oğlum? Köpekle bir şey gördü. Tüfeği kaldırıp atacak olabilsem sıkıntı değil de tüfeği atamam. Arkadaşlar bu deneme eğer gerçekten olursa, yani eğer güzel çıkarsa artık bundan sonra böyle yapacağız. Gece de video çekeceğim. Tabi muhtemelen sesim biraz kısık gelir. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Yani artık geldiği kadar şöyle bir, bir deneyim bakalım dedim. Sanki güzel de oldu gibi. Ana. Ne gördünüz oğlum? Lan maşallah bunlar çok cin gibi arkadaş bunlar ya. Hemen her yere dalıyorlar. Tamam, bozuk bir koşu kokusu aldım. Hadi bak kıs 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 kıs. Ha kıs kıs kıs. Ha kıs kıs kıs. Abi harbiden kurt şey paşa korkuyor mu yoksa hani? Evet arkadaşlar, kayıt durmuş. Ben daha yeni fark ettim. Lan diyorum niye çekmiyor bu? Arkadaşlar golbezler çok etkili ama paşa geri planda kaldı. Hatta karşıya geçmiş. Korkuyor mu ne anlamadım. Geçen sene tam oradan kurt geçti arkadaşlar. Tam bakın bu ışığı tuttuğum yerden böyle böyle kurt geçti. Geceydi. Evet arkadaşlar, oraları çekti mi çok bilmiyorum ama bu bir denemeydi. Ee, demek ki böyle de video çekebiliriz artık gece. Evet arkadaşlar, kaydımız yine durmuş. Ee, İnşallah bir kameraman bulursam daha detaylı, daha güzel videolar geceleri gelecek. Şimdilik videomuz böyle olsun. İnşallah güzel çıkmıştır. Bakın arkadaşlar, zifiri karanlıkta böyle çekiyor. Şu an ışığı yakıyorum mesela. Bu şekilde söndürüyorum. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Kızıl ötesi. İnşallah bizi takdir edersiniz.
Işık geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim köpeklere yal verdiğim yerdeyim. Vallahi bir şey denedim ama oldu mu tam da bilmiyorum. Daha bakmadım çünkü e, şeye, hafıza kartına. Bir şeyler çekmeye çalıştık ama son zamanda biraz hata vermeye başladı. Yani hata değil de böyle artık hafıza kartı mı doldu orasını da tam anlamadım. Her neyse denedik. İnşallah sesimi falan güzel çekmiştir. Eğer e, güzel çektiyse yanıma bir tane böyle birini bulup böyle ormanda e, bunu değerlendirebiliriz arkadaşlar. Fotokapanı yani bir kamera olarak kullanabiliriz. Çünkü e, aksiyon kameralarında flash olmadığı için çok aşırı derecede bir ışık olması lazım. Yani o ışığı yaptığınız zaman da hayvanları kaçırma ihtimaliniz var. Ama fotokapanın kızılötesini çok fazla fark etmiyorlar. O yüzden bunu kullanabiliriz. Yani ara ara böyle bir iki dakika bir iki dakika, ben çok uzun çektim. Sesim biraz az gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Bu arada bir şey fark ettim. Ee, şey korkuyor arkadaşlar. Paşa bir şeyden çekiniyor ama tüfekten mi çekiniyor yoksa neyden çekindiğini ben anlamadım. Yani yanımda ee, yavrular kadar duramadı. Öyle söyleyeyim. Bir an önce köye gitmeyi istedi. Vallahi arkadaşlar yani paşa belki de sandığımız gibi olmayabilir. Ee, gece bu şekildeydi. İnşallah yanılıyorumdur bu konuda. Her neyse inşallah güzel bir video olmuştur. Kaç dakika oldu bilmiyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Böyle değişik maceralı videolara her zaman için atılacağız arkadaşlar. Ee, size her zaman olduğu gibi en gönüllü yere Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.